Evet, erkek aldatıldığını nasıl anlayabilir? Part 1. Başlamadan önce şuradan 3 takını alırım. Beğen, yorum yap, takip et. Tek, tak tak tak. Birazdan maddeler halinde belirtileri sıralayacağım. Öncelikle, sakın benim başıma gelmez gibi üst perdeden atarlanma. Hayat iyi ya da kötü sürprizlerle doludur. Aldatmak bunu yapanın kusurudur. Bunu bilin. Çoğunlukla aldatılanla ilgili değildir. Böyle bir durumla karşılaştığınızda kesinlikle psikolojik destek almanızı tavsiye ederim. Baştan şunu söylemeliyim ki aldatılan erkek ruhsal olarak çok zorlanır. Toparlanma süreci yıllar bulabilir. Yine de kadına yapılacak her türlü şiddete karşıyım arkadaş. Yoluna gideceksin. Ha bu videoyu izleyip de paranoyaklaşıp <laughs> hiçbir şey yokken kadına dünyayı dar etme kardeşim. Bu sadece bilgilendirme videosu. Evet, gelelim. Aldatılmak nedir? Kısaca açıklayalım. Aldatılmak, duygusal ya da fiziksel olarak partnerin güvenini sarsan, ilişkin temelini oluşturan sadakat bağının ihlal edilmesidir. Her zaman açık bir itirafla belli olmaz. Çoğu zaman davranışlar, tutumlar ve küçük değişimler gerçeği ele verir. Şimdi yağmur gibi sıralıyorum. Bunların yarısı bile varsa kaç kurtar kendini kardeşim. Başlayalım. Erkek aldatıldığını nasıl anlar? 20 maddede. Belirtiler. 1. Telefonunu artık gizliyor, şifre değiştiriyorsa. 2. Mesajlarını silmeye ya da gizli hesaplar kullanmaya başlıyorsa. Bunu biraz zor bulursun ama. 3. Sürekli meşgul ve vakit ayırmamaya başlıyorsa. 4. Göz teması azalmış, konuşurken kaçamak bakıyorsa. 5. Fiziksel mesafe artıyor, dokunmaktan kaçınıyorsa. 6. Birden dış görünüşüne önem vermeye başlıyorsa. 7. Ruh hali dengesiz, ani öfke ya da ilgisizlik gösteriyorsa. 8. Seni eleştirmeye veya küçük görmeye başladıysa, ki bu çok önemli. 9. Sık sık işteyim, arkadaşlarla bahanesiyle ortadan kayboluyorsa, çalışan kadınlar için maalesef. 10. Sosyal medyada aktifleşiyor ama seninle ilgili paylaşım, seninle ilgili resimler koymuyorsa. 11. Kıyafetlerinde, parfümünde ya da beden dilinde değişiklik fark ediyorsan, eskisi gibi değilse. 12. Cinsel isteği azalmış ya da tam tersi aniden artmış da olabilir. <laughs> Ani değişimlere dikkat. 13. Ortak planlardan kaçıyor, geleceğe dair konuşmak artık istemiyorsa. 14. Hediye veriyor ama uzak duruyor. Suçluluk telafisi gibi. Hani suçlu suç mahalline döner gibi. 15. Telefon geldiğinde ortamdan uzaklaşıyor ya da sessize almışsa telefonu. 16. Arkadaş çevresi değişmiş, yeni insanlardan bahsediyor ama seni tanıştırmıyorsa eyvah eyvah. 17. Sık sık tartışma çıkarıyor, ilişkiyi bitirme bahanesi arıyorsa.